Varis hastalığında altta yatan damar yetmezliği, venöz kaçak, venöz yetmezlik, lazer R F veya yapıştırıcı yöntemiyle yok edildikten sonra görünür varislerin tedavisine geçilebilir. Görünür varisler birkaç tiptir. Spider varisler veya telenjektaziler, retiküler varisler veya variköz trunkal varisler diye üç gruba ayırabiliriz. Önce ince, son derece ince bir milimetreyi aşmayan, çapı bir milimetreyi aşmayan varislerden bahsedelim. Bunların rengi kırmızı, kahverengi kırmızı arasındadır. İğnenin çapına denktir yaklaşık. İçerisine bir iğne koyup da bir köpük tedavisi bunlara yapmamız mümkün değildir. Bunlara yüzeyel lazer cihazları uygulanır. Epilasyon cihazına benzer bir cihazlardır. Bunlar ışığa duyarlıdır. Burada oluşturduğumuz enerji türü kırmızıyı gördüğü zaman enerjisini salar ve damara tahrip eder. Yaklaşık bu tahripten ilk başta güzel gözükür. Hemen akabinde saatler içerisinde durum kötü, görüntü kötüleşmeye başlar ama sonra birkaç hafta içerisinde bacak normal temiz görünümünü almaya başlar. Daha sonra retiküler varisler dediğimiz çapı bir üç milim arasında olan cilt altı yeşil renkli, yeşil maviye çalan renkli varisler ciltten hafif kabarıktır. Bunlar köpük tedavisine son derece iyi cevap verirler. Köpük uygulanır, arkasından bunlara bir sargı uygulanır ve en az kırk sekiz saat sargı kaldıktan sonra burada sonra sargı çözülebilir. Bir takım işlemden sonra bir iki hafta hafif kanamalara bağlı bir renk değişiklikleri oluşur. üç hafta sonra güzel bir görüntü ortaya çıkar. En son ileri varis, ileri yetmezlik vakalarında gördüğümüz trunkal veya variköz yapılara geldiğimizde bunlar içeride üzüm salkımı gibidir. Bir takım e, cerrahi işlemler, lokal olarak çıkarma işlemleri bunlara yapılabildiği gibi biz çok fazla tercih etmiyoruz. Bunların bağlantı yapılarını bir takım sklerozan madde dediğimiz yapılarla kapatabiliyoruz. Geri kalan yerleri köpük ve sıkı bandajla birbirine yapıştırıyoruz. İki gün hiç çözülmeksizin bu bandaj burada kalır. İki gün sonra varis çorabıyla bir hafta iki hafta işleme devam edilir. Kompresyon. Çünkü içerisinde köpük verdiğimiz zaman biz bir damarın, damarın iç yapısını bozuyoruz. İç yapısı bozulmuş damarı da dışarıdan çorapla ya da sargıyla bası yaptığımız zaman bir damar duvarlarını birbirine temas ettirdiğimiz zaman damar duvarı birbirine tutkal gibi yapışıyor. Hiç sanki orada açıklık olmamış hale geliyor ve bir daha açılmamak üzere işlem bitmiş oluyor.